Akbank Sanat'taki sergimizin ismi Düzenli Delilik, Regular Insanity. Ve bu sergi günümüzün bilgi kavramı, bilginin üretimi ve bilginin paylaşımı ile ilgili bir sergi. Bu şeklinde hem Türkiye'den hem yurt dışından gelen çağdaş sanatçılarla beraber biz günümüzün bilgi durumunu farklı açılardan hem kavramsal olarak hem estetik olarak farklı sanatsal stratejilerle beraber inceliyoruz, sorguluyoruz ve eleştiriyoruz ve alternatif bilgi üretim ve alternatif paylaşım yolları ve yöntemleri seyircilerle paylaşıyoruz. Çünkü baktığımızda yani bilgi üretimi bir tarafta işte bilimsel avantgardlardan, yazarlardan ve geleneksel yöntemlerle yapılmış olan bir alan olarak biliyoruz. Yani bilim örneğin. Fakat sanat tabii ki, sanat da bir bilgi üretim alanı olarak da değerlendirebiliriz. Yani sanatçıları dünyada, toplumda ya da kendisiyle ilgili olan sorular ya da sorunlar üzerinde araştırma yaparak bu sorulara ya da bu sorunlara karşı cevapları araştırıyorlar ve bu cevapları sanatsal yöntemlerle ortaya koyuyorlar ve bir sergi içerisinde seyircilerle paylaşıyorlar. Bu yüzden bir yanda bilim adamlarının bilgi üretim yöntemleri ve oradan çıkarttığı bilgilere baktığımızda başka bir bilgi anlayışı var. Sanatçıların ürettiği bilgilerinin bambaşka bir sonuca varabilir. Sonuç olarak yani ikisi hem bilim adam hem sanatçı hem öğretmen hem sanatçı aslında aynı dünyanın oyuncusu olarak birbirine yakın olan bilgilere ve bilgi sorunları üzerine duruyorlar. Yani konuları aslında sık sık aynı. Konuları işte geopolitik olabilir, toplumsal olabilir, psikolojik olabilir, çeşitli çeşitli konular olabilir. Fakat sanatçıları tabii ki bilim adamları ya da bu geleneksel bilgi üretim yolları karşın bilinmeyin ötesine geçiyor. Ya da işte absürt bilgi üretim yolları başvurabilirler. Bilmek, bilmemek arasında kalmaya tercih edebilir sanatçı. Ya da cevap vermekten ziyade soru sormaya devam ettirebilecek projeleri bizimle paylaşabilirler. Çünkü genel olarak baktığımızda günümüzdeki bilgi anlayışı çok değişti. Yani günümüzdeki bilgi ve görsel bombardımandan önceki bilgiye karşı olan tutumu çok daha farklıydı. Yani nasıl bir fark vardı? Eskiden modern insan, yani 1980'e kadar hala absolute bilgi, yani absolute truth, absolute knowledge, absolute bilgi, total bilgiye inanıyordu. Ve o dönemde işte çeşitli toplumsal kurumlar, işte din olsun, bilim olsun, siyaset olsun, genellikle insanları doğru ne olduğunu absolut bir şekilde aktarıyordu ve doğru yollara gösteriyordu. Hatta eskiden yani modern klasik avantgard sanatçıları dahil hepsi böyle vizyoner gibi, avantgard, öncü gibi şöyle bir tutum içindeydi. Dünya yanlış gidiyor, doğrusu ne olduğunu ben biliyorum ve sizi göstereceğim. Dolayısıyla modern avantgardları hepsi neredeyse yapıtları yanında büyük ve uzun manifestoları yayınladılar ve oradaki sanatçı, futuristler olsun, dadaistler olsun, konstruktivistler olsun, Bauhaus dahil bile somut bilgileri inandılar ve somut bilgileri ve somut doğru cevapları onlarının olduğunu ve onlara bildiğini bizimle paylaştılar. Dolayısıyla bu bağlamda tam işte vizyoner liderler olarak sanatçıları biliyorduk. Fakat İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Nagasaki, Hiroşima, Auschwitz ve bütün bu dünyanın getirdiği felaketlerden sonra ve İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki Soğuk Savaş içerisinde vahşi kapitalizmin Doğu-Batı çatışmaları arasında günümüzde yaşadığımız ekolojik felaketlerden dolayı artık şey biliyoruz. Tek bilgi olmaz, tek bilgi yöntemleri olmaz. Kimse artık bugün nasıl olduğunu bilmezken yarın nasıl olacağını ve doğru yol ne olduğunu absolut olarak bilmez. Bu yüzden postmodernizm ile beraber aslında totaliter bir bilgi anlayışı karşı daha holistik, daha kapsamlı, daha geçici bir bilgi ve bir hakikat anlayışı söz konusu. Günümüzde biz onun sonucu post-truth kavramıyla birebir yaşıyoruz. Yani Türkçesi yalan dünya diyelim. Bu bağlamda işte popüler kültüründe işte Matrix gibi filmleri, Inception gibi filmleri, post-truth gibi kavramlara baktığımızda aslında şey görüyoruz. Yani bilgi ve hakikat günümüzde ancak geçici ve belli grupları içinde geçerli olan bir bilgi anlayış, bir hakikat anlayış. Yani şu anda Türkiye'de hakiki ve doğru olan şeydir. Almanya'da, Japonya'da şu anda yanlış olabilir. Zaten biz bunu hepimiz yaşıyoruz. Bugün doğru olan yarın yanlış. Bunun gibi yaşam tarzlarla biz son 20 senede çok yoğun bir şekilde iç içe olarak yaşıyoruz ve bu şeklinde Bilginin geçiciliğine karşı aslında yeni bilgi üretim ve yeni bilgi paylaşımları üretmemiz gerekiyor. Ve bu bağlamda baktığımızda okul sistemi hala çok tutucu, çok esnek olmayan, yaratıcı olmayan bir sistem örneğin. Yani biz hala sanki 19. yüzyılda yaşıyormuş gibi okullarda eğitim alıyoruz, bilgileri öğreniyoruz, ezberlemeye çalışıyoruz. Yaratıcı olmayan yöntemlerle bu dünya anlamaya çalışıyoruz ve artık şey fark ediyoruz. Olmuyor, tutmuyor, anlamıyoruz. Bu dünya çıldırmış vaziyetinde. Yani günümüzde kimse Türkiye'nin iktisatını, dünyanın ekolojik sorunları ya da işte şu andaki olan savaşları, kişisel şiddetleri, toplumsal şiddetleri kimse anlayamaz, açıklayamaz ve yarın nereye gideceğimiz kimse bilemez. Bu yüzden biz adeta çıldırmış bir dünyadayız. Bu yüzden bu sergi aslında delilik üzerinde kurulmuş bir sergi. Hakikat ve delilik, düzen ve düzensizlik üzerinde kurulmuş olan bir sergi. Ve düzenli delilik aslında bir nevi kaos teori içindeki düzen gibi şey araştırıyor. Günümüzdeki kaos içinde biz nasıl hayatta kalabiliriz? Biz nasıl devam edebiliriz? Ki bunu zaten 90'lardan itibaren çağdaş sanatta, çağdaş felsefede bir eğilim olarak görebiliriz. Hatta şu andaki İstanbul Bienali baktığımızda, Venedik Bienali baktığımızda ve etrafımızda birçok sanatçı ve sergilere baktığımızda öyle bir eğilim var. Çıldırmış bir dünyadayız, kaos içindeyiz ve şu andaki noktadan itibaren yarın nasıl yaşayacağımız, nasıl devam edeceğimiz hep beraber araştıracağız ve alternatif yolları araştırıyoruz. Çünkü bu yol artık bizi bir yere götürmez. Ancak bir cehenneme götüreceğiz. Artık bir uyanış zamanı geldi diye düşünüyorum. Gençlerde bunu görüyoruz, sanatçılarda bunu görüyoruz ve birçok alanda da bunu görüyoruz. Ve bu sergide birazcık bunu tartışıyoruz. Yani bu dünya nasıl anlayabiliriz? Bu dünyadaki bilgi üretiminin alternatifleri ne olabilir? Ve bu konuda tabii ki sanatçılar bize yardımcı olabilirler. Çünkü absürt bir dünyada absürt, neodadaist, deneysel bilgi üretim alanlara ihtiyacımız var. Saçmalık yapmamız gerekiyor, crazy olmamız gerekiyor, deli olmamız gerekiyor, deli oynamamız gerekiyor. Çünkü deli bir dünyada belki deli olan artık normal olarak saymamız gerekiyor. Bu yüzden sanatçılarımız sık sık absürt, eleştirel, lineer olmayan yöntemlerle iletişim kuruyorlar.
Hakikatinin ötesine geçmeye çalışıyorlar. Ve bütün bu sanatçılara baktığımızda geopolitik meseleleri, gender issues, feminizm, <coughs> kişisel sorunları ve toplumsal sorunlar üzerine çalışan sanatçıları görüyoruz ve bütün bu sanatçıları yeniden aslında şey sorguluyorlar. Bu dünya nasıl çalışıyor, nasıl işliyor, toplumsal çatışmaları, bireysel çatışmaların arasındaki ilişkileri nedir, iktidarları ve kitleler arasındaki ilişkileri nedir, nasıl daha düz bir hiyerarşi kurulabilir, katılımcılık, ilişkisel estetik, kitle ve sanatçı ilişkisi, kitle ve bilgi üretim yöntemler arasındaki daha yatay bir hiyerarşik olmayan bir ilişki nasıl kurulabilir? Ve sonuç olarak buradaki sergilerdeki sanatçıları yeniden şey sorguluyor. Biz neyiz? Biz nasıl yaşayabiliriz? Biz daha hümanist bir dünya nasıl kurabiliriz? Biz bu dünya nasıl anlayabiliriz? Biz bu dünya beraber nasıl daha iyi bir dünya getirebiliriz? Ve bilgi o kadar önemli bir kavram ya da hakikat o kadar önemli bir kavram. Yeniden nasıl tanımlayabiliriz? Hep beraber nasıl yaratabiliriz? Ve var olan hegemonide ve ön planda olan muhafazakar ve eski olan bilgi üretim yöntemlere karşın daha çağdaş, daha demokratik, daha katılımcı olan yöntemleri ne olabilir? Bunu hep beraber hem sanatçılar olarak hem de izleyici olarak hem de toplumlarının parçalı olarak hep beraber seyrediyoruz, deneyimliyoruz ve umarım kendi hayatımızda sonra uygulayabiliriz.